Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar bugün yeni kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayım. Ee, matematik hastası. Matematik hastalık mı değil kanalımızın adı. Arkadaşlar bugün sizlere asıl konumuzu anlatayım. Hmm, nasıl bölme yapılır? Bölme. Bölme arkadaşlar çok kolay. Şöyle ilk önce bölme yapmanız için bunu bir çizmeniz gerekiyor. Böyle bir şey çizin. Ee, burada bir belirli bir sayı yazalım. Hmm, şu an ben kolaya kaçıyorum. yüz. yüz okuyamayabilirsiniz. Çünkü ben de okuyamıyorum. yüz bölü iki. Hmm. Bunu nasıl yaparım? Ben şu an hiç bilmiyorum. Atıyorum. Ee, ilk önce e, bunu şöyle yaparsınız arkadaşlar. yüzün içinde ikişer ikişer her oho sayana kadar sabah olur dersiniz. Evet, iki, dört, dört, altı derken sabah olur bakarsınız. Ama bunun kolay yolu e, yirmişer yirmişer gidersek yirmi, kırk, altmış, ee, bakın sayıyorum. Şuraya yirmi, kırk, arkadaşlar pardon, kırk, altmış, seksen ve yüz. G yüz. Kaç defa? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. beş defa buraya beş, beş kere iki, on. onu yazarız. Çıkartırız arkadaşlar. sıfır, sıfır. Bu sıfırı aşağı indirmeyiz. Bu yanlış. Buraya atarız. elli. Şimdi arkadaşlar bunu da e, doğru olup olmadığını göstereceğim. Hmm. Şunu nerede siliyorduk? Şurada. Full silmeyi. Ayah, sayfayı siliyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size <laughs> sayfayı silerek. elli. Şöyle güzel dedim. elli ile iki çarpın. Bakın iki ile bulduğumuz için biz iki ile bulduk. Burada da elliyi bulduk. Bununla bunu çarparsak burayı bulacağız. Bununla bunu arkadaşlar, bununla bunu böyle ilk çarparsak bura çıkacak. Hemen çarpalım. Çarptım. sıfır, iki, sıfır, iki, beş, on. O da size yüz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir katkım olmuştur sizlere. Ee, bunun kaçıncı sınıf için oldu bu söylüyorum. İkinci e, ya üçüncü arkadaşlar. Üçüncü sınıf için oldu arkadaşlar. Ha şöyle Baya arkadaşlar. Yazamıyorum. Benim okuma yazmam yok arkadaşlar. Ben yazamıyorum. Okumam var ama yazmam yok. Yani görüşürüz arkadaşlar. Abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, aşağıda diğer kanalımın linkini de vereceğim arkadaşlar. Oraya da abone olursanız çok sevinirim.